Evet, geldik şimdi yemek yapılan yerlere. Hello. Abi etler böyle açıkta, sıfır hijyen koşulları. Hello. İnanılmaz ağır bir koku var. Yeni videodan Kamboçya'nın Siem Reap kentinden herkese tekrardan selamlar. Bu videoda sizinle beraber buranın en büyük yerel marketini gezeceğiz. Bakın şimdi ben marketin önündeyim. İçeriye daha önce hiç girmedim. Sizinle beraber girmek istiyorum. Bana da sürpriz olacak bakalım. Buranın en büyük yerel marketinde neler var neler yok. Video başlamadan önce dün akşam biz hosteldekilerle şöyle çok güzel bir eğlence yaptık. Ben onlara Ankara'nın bağlarını açtım. Beraber oynadık, zıpladık, eğlendik, bira içtik. Oradan şöyle kısa bir görüntü koyayım. Ondan sonra da pazara başlayalım. La la. Burada beraber eğleniyoruz. Burada abi beraber kopuyoruz. Evet, pazara başlıyorum. Nasıl buldunuz abi eğlenceyi? Kamboçyalılar çok tatlı insanlar ya. Dün bayağı eğlendik, karaoke falan yaptık. Şimdi de buranın en büyük yerel pazarına, lokal turistik değil, sadece yerellerin geldiği pazarına beraber giriş yaptık. Öncelikle bu pazarda şurada altın ve kuyumcular var. Yine para dönüştürme için valizler, çantalar. Vay, oldukça büyük bir pazar ya. Şuradan bir girelim, beraber gezelim bakalım buraları. Aa, şundan ben Tayland'dan almıştım. Sonra sevmedim, geri iade ettim. Nedense. Hello. Burada yine ojeler falan. Abi burada her şey var ya, inanılmaz. Ve bunların fiyatlarının çok ucuz olduğunu düşünüyorum. Yalnız acayip sıcak bu pazarın içi. Bu insanlar burada bilmiyorum. Her yerde gerçi şöyle bakın havalandırmalar var ama ona rağmen hello. Abi benden başka turist kimse yok. Buraya sadece büyük ihtimalle zaten yereller geliyor. Şurada bakın şöyle darı görüyorum. Şöyle yine buranın yemeklerinden herhalde kullandıkları o kaju maju baharat falan çok seviyorlar ya. Bakın burada paralar var. Paraları böyle dizmişler. Bilmiyorum, acaba burada belki de çeviri daha ucuz olabilir. O konu hakkında bilgim yok. Şuradan girelim bakalım. Çok büyük bir pazar. Gerçekten büyük bir pazardayız. <laughs> Çok fazla kuyumcu var ya. Çok fazla kuyumcular görüyorum bak. Bunların bu lokal kıyafeti. Angkor Wat videomu izlediyseniz orada böyle giyip oraya gelip fotoğraf çektiriyorlardı. Güzel fotoğraflar yakalıyorlar oradan. Evet, gezmeye devam ediyorum. Burada bir ufaklık var. Hello. <laughs> Çok tatlı. Yine burada böyle çakma bir sürü ürün var abi. Bunların ben inanılmaz ucuz olduğunu düşünüyorum ya. Bu arada kredi kartı geçiyor. Bunlarda A B A kredi kartı diye bir şey var. Ben bu kadar hızlı çalışan bir post makinesi görmedim. Kartı dokundurduğun an çat diye parayı alıyor. Tayland'da falan mesela uğraşıyorduk biraz bu işlerle. Yemek yerlerine de gideceğim tabii. Kokular bana yavaş yavaş ulaşmaya başladı. Bakın şöyle gözüküyor bu arkası da.
Abi pazarın bu kısmı anladığım kadarıyla daha çok böyle zerda, zerzavatçı falan var işte. Bakın burada kettle'lar, mettle'lar bir şeyler. Fiyatları ama üzerlerine hiç yazmamışlar. Mesela burada yazıyor dört yüz yirmi sekiz diyor. Abi bayağı ucuz ya işte. on on beş lira falan herhalde. Bak şurada çiçekler var. Yine kuyumcu olmazsa olmaz. Acaba bunlar gerçek altın mı ya? Bunlar gerçek altınsa abi bu ülke güvenli bir ülke demektir. Yani böyle adamlar sergilediğine göre bunları. Bu arada e, karşı çaprazda bir tane daha pazar var. Oraya da gideceğim. Orası da buranın yine yerel, lokal büyük pazarlarındanmış. Ha, yeme içme yerleri yavaş yavaş gözüktü. Her şey var ya, her şey aklınıza gelebilecek. Baksanıza. Baltalar, maltalar. Yine şu tarafta da. Bu arada bakın pazar arkaya doğru devam ediyor. Oraya da gideriz. Abi yemek yeri diye geldik, sadece şey, kuyumcu çıktı. Valla ilginç bir pazar ya. Sadece kuyumcu üzerineymiş. Fazla yeme içme yeri görmüyorum. Herhalde onun için arkaya gitmem gerekecek. Genel olarak böyle. Hadi bakalım şey yapalım. Şuradan açık havaya doğru çıkalım şimdi sizinle. Evet, geldik şimdi yemek yapılan yerlere. Hello. Abi etler böyle açıkta, sıfır hijyen koşulları. Hello. İnanılmaz ağır bir koku var. Yeah. <laughs> It's good, right? Yes, good. Burada abi kelleler. İnanılmaz ya, inanılmaz ya. İnanamıyorum şu an gördüklerime. Burada olduğuma da inanamıyorum. Bunları çektiğime de inanamıyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Abi kaçalım buradan ya. <laughs> Kaçalım yani hani. Bilmiyorum. Asya'da şu ana kadar gördüğüm en hijyeniksiz yer burası abi. Hiç lamıcım yok bu işin yani. A'sı B'si yok. Hadi şuradan dışarı çıkalım daha bakalım neler göreceğiz buralarda ya. Abi bu etleri niye böyle dışarıda bu kadar açık bırakıyorsunuz? Kafayı yiyeceğim ya. Ya bir dondurucu alın ya. Var abi dondurucularınız, ben görüyorum. Hadi şuradan kaçalım, dışarıyı da gezelim. Evet, ben çıktım şimdi oradan. Yani çıktım dediysem aslında şurada kaldı. Şimdi yine lokal pazarım buradayım. Yine aynı görüntüler var abi. Etler böyle açık bir şekilde konulmuş. Burada bu arada deniz mahsulleri var. Deniz mahsullerine buz koymuşlar. <laughs> Onlardan yana bir problem yok. Yine burada ustamız bakın bu şekilde etleri kesiyor. Ve yine aynı şekilde burada da etler var.
Böyle gözüküyor. Üzerlerinde sinekler geziyor. Şurada ayaklar var. Hello. Böyle ilginç bir noktadayız ya. Bilmiyorum nasıl <laughs> yapacağız bu işi. Sinirlerim bozuldu. Hadi bakalım gezmeye devam edelim. Yeşillikler var. Yeşillikler güzel gözüküyor. Yine burada etler var. Yine üzerlerinde sinekler. Abi tezgah ayaklarını basmış. Yarınlar yokmuşçasına. Yine burada ustamız. Hello. What's this? <laughs> Okay, okay. It's good, right? It's good. No, good, okay. Abi büyük ihtimal yengeç bunlar. Yine burada da tavuklar, domuz. Bakın tavukları böyle koymuş. Buz koymuş. Olabilir. Burada bir domuz kafası. Yine burada böyle etleri böyle koymuşlar. Bu ne abi? Burada böyle yine etler var. Abi şu yani bir şey de demek istemiyorum şimdi, insanların kültürleri. Yani insanların kültürlerine şey yapmak istemiyorum. Yine burada da böyle ve burada da böyle açık abla ayaklarıyla tezgahta. Onlar için hiçbir problem yok. Burada yine etleri koymuşlar. Kardeşimiz burada kesiyor etleri. İnanılmaz ya. Devam edelim. Burada balıklar var. Kurutulmuş bir şekilde bunları buraya koymuşlar böyle. Balıklar da böyle gözüküyor. Yine bu arada burada genç bir kardeşimiz var. Yiyecek bir şeyler yapmış. Balıkları falan bakın. Orada kızartıyor ızgaranın üzerinde. Etler yine. Hello my friend. Artık bu görüntüler olağanlaşmaya başladı benim için. Yani yadırgamıyorum abi. Yine burada da etler böyle. Üzerlerinde sinekler geziyor. Yine burada bir kadın arkadaşımız var. O da burada. Hello. <laughs> Yine o da etleri böyle buraya dizmiş. Etler müşterilerini bekliyor. Abi hijyen olarak nasıl biliyor musunuz? Sıfırın da sıfırı ya. Daha ötesi yok. Beraber görüyoruz işte. Burada bakın yine yengeçler var. Demek ki yengeç de yiyor abi bunlar. Burada güzel bir balık tutmuşlar. Bu arada bu etlerin domuz olduğunu düşünüyorum. Çünkü genelde domuz kafaları var. Bakın burada. Hello my friend. Yine etler, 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 balıklar.
Pazar çamur içinde. Devam ediyoruz dostlar. Aa bakın şu balıklar güzel bak şimdi. Hakkını verelim. Hello. Şöyle bakın. Güzel gözüküyor abi. Şu balık falan taze tutulmuş belli ya. Devam ediyorum pazarı gezmeye. Pazarın da yavaş yavaş bu kısmının sonuna doğru geldik. Burada da ilginç bakın ya, canlı bunlar. Ne lan bunlar böyle? Aha şey kurbağa. Bakın. Ya şöyle kaçayım. Kurbağalar da var. Güzel. Lokal pazarda gezmeye devam ediyorum. Burada da balıklar var. Hello. <laughs> Burada ablamız balıkları hazırlıyor. Gayet güzel gözüküyor. Yine bu arada çok fazla kurumuş balık tüketiyorlar. Oh şuradan bir arkadaşlar yavaş yavaş pazarın sonuna geldik. Gezdik, gördük. En başta başladık. Normaldi. Gidişat sonradan çok değişmeye <laughs> başladı her şey. Vallahi yorumlarınızı çok merak ediyorum alta ya. Ya bana işte şey de geliyor mesela. Oranın yerel lezzetlerini dene falan. Bilmiyorum, ben daha güvenemedim. Ya Asya şey Tayland ve Malezya'da denedim. Ama Asya'da henüz güvenemedim. Siz dener miydiniz burada olsaydınız? Yorumlarınızı bekliyorum. Acaba fiyatlar ne kadar ya? Abi hiç sormayacağım ya. Hiç sormak içimden gelmiyor gerçekten. Yani ne kadarsa ne kadar. Ne yapayım ya? Değil mi? Böyle abi pazar işte. Bu insanlar böyle alışmışlar. Yıllardır böyle yiyorlar. Bilmiyorum sağlıklılar mı, sağlık konusu nasıl? Ama böyle gelmiş böyle gidiyor. Burada da bakın bağırsaklar falan dışarıda. Yok abi sonra bana diyorlar hiç yerel yemek yedim mi? Yemedim abi, yemem ya, nasıl yiyeyim? Buradaki et işte o yerel restorana gidiyor. Sana pişiriyor. Eğer böyle çok önceden kesilmediyse hadi anlamıyorsun ki o da zehirlenmezsen yani. Büyük ihtimal zaten zehirlenirsin de. Pişirince kokmuyor işte. Adamlar sos, soya sosu moya sosu batırıyorlar. Burada bu arada bakın böyle ekmekler var. Hello. <laughs> Gayet ufaklıklar tatlı. Burada böyle sandviçler var. Bu sandviçler normal gözüküyor. Evet. İlk pazarın sonuna geldik dostlar. İlk pazara şuradan girdik. Şöyle bir gezdik. Sonra arkalarına doğru devam ettik. Burada bu arada böyle güzel çiçekçi ablalarımız da var. Hello. <laughs> Çiçek de bayağı satılıyor. <laughs> Thank you my friend, thank you. Tuktukçular yine olmazsa olmaz. Her yerde ısrar. Hadi bakalım, şimdi de sizinle karşıda birazcık yürüme mesafesi, bir beş dakika falan yürüyeceğim. O pazarı da gezelim. Kamboçya'da pazar işleri nasıl oluyor beraber görelim. Evet dostlar, ben ilk pazardan ayrıldım. Şimdi ikinci pazara yaklaştım. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olup yorum atarsanız da çok mutlu olurum. Çünkü kullanıcıların yüzde doksanı abone olmayan kullanıcılar. Ya abone olmanız hem bana hem de ablama, biliyorsunuz biz ablamla içerik üretiyoruz ve içerik üretmeye devam edeceğiz. Bize hem moral hem destek oluyor. Thank you, thank you my brother. O yüzden abone olup yorum atarsanız ve beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi diğer bir pazara geldik. Ana girişine gidelim. Burada bir dumanlar var ya. Size etrafı göstereyim. Ustam ne yapıyorsun? Bitirdin bizi be. Bakayım ustam ne yapıyor burada? Aa, burada böyle pişiriyor gayet güzel. Hello. Burada pişiriyorlar abi. İşte o az önce <laughs> gördüğümüz etleri büyük ihtimal alıp burada pişiriyorlar. Thank you my friend, thank you. Maybe later, okay? Evet, içeri girdik. Biraz da şöyle size şeyleri göstereyim. Güzel şeylerden de birazcık bulup bulduklarımı. Meyveler var, renkli renkli. Güzel gözüküyor meyveler. İşte muzlar. Bu bilmiyorum bunun ne olduğunu. Yine burada da böyle meyveler var. Üzümler falan, üzümler falan bakın ne kadar büyük böyle iri iri. Muzlar. Evet. Hadi bakalım pazarın içine girelim. Bu pazar diğerinden daha sıcak. Çünkü bakın vantilatör çalışmıyor mesela burada. Ha şu içeride çalışıyor herhalde. Burada ablamız çok ucuz olduğunu tahmin ettiğim bu kıyafetleri satıyor. İkinci el olması da olası. Bu arada burada pazarlarda motor falan geziyor. Burada bir köpek var. Abi bunların köpekleri çok şey ya. Çok zayıf ve bakımsız kalmışlar. Çok ürkekler. Böyle hemen kaçıyorlar seni görünce. Siniyorlar yani. Maalesef. Yeterince beslenemiyorlar abi. Burada nasıl beslenecekler? Yine burada ufak bir kardeşimiz meyve yiyor. Evet, şu arkaya doğru gidelim bakalım. Yerel pazarın arkası var burada da. Arkada bizi neler bekliyor onlara bakalım. Ulan buralara böyle giriyoruz da var ya, başımıza bir iş gelmese var. Çünkü hiç turist yok abi. Sıfır yani. Sadece kendi yerel halk burada. Allah'a emanet gidiyoruz. Yine meyve sebzeler. Ha, burada pazarı büyütüyorlar galiba. Bakın inşaat var.
Aynen. Herhalde pazar çalışması var. Şu arkadan devam edelim. Yine abi burada et kokuları ve sinek kokuları geliyor. Büyük ihtimal burada işte kanlar manlar var. Burada herhalde etler kesilmiş. Artık restoranlara, müşterilere ufakta bak nasıl. Herhalde o restoranlara gitmiş. Şuradan devam ediyorum. Motorlar var. Şöyle abiye yol verelim. Ulan şuradan elektrik elektrik bak bir şeyler yapıyorlar. Burada bakın böyle toptan şey satıyorlar. Ürünleri satıyorlar. Şimdi pazarın bayağı arka kısmına geldim ben. Ulan bir Kamboçyalı bile girmemiştir ha buralara. <laughs> Vallahi girmemiştir. Ya en arkanın en arkasına geldim. Abi burada daha çok meyve sebze işleri dönüyor anladığım kadarıyla. Bakın mesela burada muzlar var işte. Daha olmamış herhalde, bu renk olduğunu düşünmüyorum. Yine arkada da bir sürü muz var. Buradan demek ki işte toplu bir şekilde gidiyor. Bu pazarda yeme içme yerlerini göremedim. Ya arkaya da gitmeyeceğim. Arkada çünkü bir şey yok artık. Boş. O yüzden şuradan çık gidelim bakalım. Pazar bizi nereye götürecek? Abi çok sıcak, çok ağır kokuyor. Zencefiller var. Vallahi. Ulan çok arkalara girdik. Bak var ya burada beni... Buradan gitmeyelim biz, çıkalım. Arkası sonsuzluğa gidiyor çünkü. Burada abi yeme içme yerlerini göremedim. Zaten diğer pazar daha büyüktü. Bana onu tuktukçu da söylemişti. Demek ki o pazarda daha çok etler oluyor. Bu pazar biraz daha böyle sebze üzerine. Burada bir işlem yapılıyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz abi siz ya? Hop. Geçtik. Siz eğer bu videoyu buralara gelip izlerseniz bu pazar bitmiş olur büyük ihtimalle. O zaman bana bir fotoğraf atarsınız. Instagram GezsekDeBeraberiz. Aynı isim, kanalın ismiyle. Oradan bak sen de izlemiştik işte geldik buralara bitmiş o pazar diye. Fotoğrafı bekliyorum. Yolunuz buralara düşerse, yolunuz niye buralara düşsün onu da bilmiyorum. Evet dostlar. Geldiğim yerden çıkıyorum. Ya benim tahminimce şu arkada etler oluyordu ama bugün yok. Çünkü orası çok ağır et kokuyor ve sinekler var. Çok pis yani. Herhalde bugün ya da ben bilmiyorum geç kaldım. Belki sabahtan yapıyorlar bu işleri. Denk gelemedim.
Ya diğer pazar daha güzeldi bence. Şey olarak yani hani görme açısından daha büyük, daha böyle her şeyi görüyorduk. Şuraya da bakalım. Burada neler oluyor? Terzi var. Abi burada hep meyve sebze ya. Hep meyve sebze işleri. Şurada yine bir terzi var. Bakın. Hadi kaçalım buradan ya. Vallahi daral geldi ha içime. Sıcak bastı beni. Yok abi, Kamboçya'da tabi dışarıda yediğim restoranlar da ne kadar güvenilir onu bilmiyorum ama dışarıda yenmez. Yemeyin yani, boş verin abi. Gördünüz siz de işte az önce bir beş altı dakika önce gördünüz. Normal değil yani ya. Normal değil yani. O, o et bak belki bu adamlar söylediğim gibi alışmıştır, tamam mı, vücutları işte. Vücut ona karşı bakteri falan üretmiştir. Ya bir savunma mekanizması vardır. Bu adamlara koymuyordur abi. Ama sana bana var ya, yediğimiz an yalan oluruz. Vallahi yalan oluruz. Hiç. Hello my friend. Burada böyle güzel yemekler var. Bunlar güzel gözüküyor. It's good, right? Temiz abi bunlar ya. Bak böyle güzel yapmışlar. Thank you my friend. Bunlar güzeldi. Burada yine balıklar falan var. Hayret, üstünü örtmüşler. Şaşırtıcı ve burada da bir şeyler olmaya devam ediyor. Bu arada bu pazarlar direkt şeyin yanında. Böyle sanayi sitesi falan, o tarz bir yerin yanında. Benim kaldığım hostel de buraya yakın. Şurada böyle birazcık yürüyeceğim bir beş on dakika falan. Hostelin oraya varacağım. İlk defa eğer bu videoda denk geldiyseniz Kamboçya, Kamboçya hakkında da şöyle size birkaç tane kısa bilgi vereyim. Özellikle Türk vatandaşları vize uygulaması nasıl oluyor diye. E-vize alabiliyorsunuz. E-vize alırsanız direkt kapıdan vizeyi gösterip geçiyorsunuz. Ama kapıda vize şansı da var. Siem Reap'ta indikten sonra zaten onlar sizi yönlendiriyor. Soruyor vizen var mı, vizen yok mu diye. Bu arada şurada bakın böyle evsizler var. Evsizler burada kalıyor abi. Çoluk çocuk. Kapıda işte size şey yapıyor. Bir otuz dolar ödemeniz gerekiyor. O kadar. Fotoğraf falan. Ben hatta Tayland'da fotoğraf çektirdim ihtiyaç olacak diye. Yok abi, fotoğraf falan da istemiyor. Ne oluyor lan? Bir yer yanıyor ya. Sokacağım. Karşıya geçeceğim. Üf. Devam edeceğim dostlar. Kusura bakmayın. Ya şey. Bir şey yakıyorlar da ağır bir şey yanıyor. Bilmiyorum videoda belli oluyor mu?
Bakın şunlar şöyle hamak yapıyor bu arada. Hamakta böyle yatıyorlar. Abi gerçek Kamboçya bu işte ya. Bak çöpler böyle buraya dizilmiş. Şu an sizinle bu videoda tam gerçek Kamboçya'yı size gösterdiğimi düşünüyorum. Devam edeyim ben şimdi şu vize işleri. Kapıda girerken otuz dolar veriyorsunuz. Nakit vermeniz gerekiyor bu arada. Yalnız A T M şansı var hani nakit yoksa da atıyorum Tayland bahtıyla falan gelirseniz. Buraya direkt uçuş yok diye biliyorum ben Türkiye'den. Tayland'a önce inmeniz gerekiyor yani Bangkok'a. Oradan Air Asia diye bunların bir tane uçağı var. Ufak bir uçak abi, böyle büyük bir uçak gibi düşünmeyin. Zaten elli dakika sürüyor yani. İniyorsunuz, biniyorsunuz direkt. Siem Reap'a gelebilirsiniz. Siem Reap'ta neler yapabilirsiniz? Yüzen şeye gidebilirsiniz. Yüzen evler var. Önceki videolarımdan ulaşabilirsiniz. Oraya gidebilirsiniz. Angkor Wat'a tabii ki de gidebilirsiniz. Dünyaca meşhur yani buranın zaten ekonomisini döndüren şey de Angkor Wat. Ona gidebilirsiniz. Onun dışında böyle benim yaptığım gibi lokal yerel marketleri gezebilirsiniz. Pub Street var. Akşamları işte hareket oluyor böyle. Kulüpler falan var. Orada zaman geçirebilirsiniz. Böyle Kamboçya böyle bir ülke. Genel olarak insanları oldukça iyi. Yani o yönden bir problem yaşamadım ben açıkçası şu zamana kadar. Ulaşım için tuk tuk kullanmak zorundasınız. Eğer yürümek istemiyorsanız tuk tuklarla işte belli pazarlıklar karşılığında zaten sizi alıp götürüyorlar istediğiniz yere. Onun dışında Kamboçya hakkında benim başka herhalde eklemek istediğim bir şey yok. Böyle bir ülke abi, kendi halinde. Ufak. Başkenti de varmış bu arada. Ben başkentte değilim. Daha en turistik merkezindeyim. Başkent kalabalık, kaos. Yani başkentte görülecek bir şey yok dediler bana. O yüzden ben de başkente gitmeme kararı aldım. Öyle bakalım. Şurada şu duryan meyvesi mi ya meşhur? Bunu hala denemedim de bir ara deneyeceğim. İşte Kamboçya, biz bakın şu sağ taraftaki pazara gittik. Son biraz böyle yürüdük. Sol taraftaki pazara gittik. Evet dostlar, bu videoda sizinle beraber videonun sonuna gelelim yavaş yavaş. Buranın yerel pazarlarını gezdik. Size pazarları göstermeye çalıştım. Etleri gösterdim. Gördüğünüz zaten gerçekten felaket durumdaydı. Bilmiyorum abi, ben ilk defa yani Tayland'da da gittim pazarlara. Böyle değildi. Tayland bu kadar değildi. Malezya'da o kadar lokal yerlere gitmedim. O yüzden bilmiyorum nasıldı ama yine bu kadar değildi. Benim gördüğüm hijyen koşullarının en kötü olduğu pazar ve konum şu ana kadar şu Kamboçya'da gittiğim pazardı. Bilmiyorum, diyecek fazla bir şey yok. Siz yorumlarda zaten gerekeni yazarsınız diye düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala söylediğim gibi abone olup yorum atarsanız da ayrıca mutlu olurum. Bir sonraki videoda artık Asya'nın neresinde olurum bilmiyorum. Görüşmek üzere. Belki yine Kamboçya'da olabilirim. Belki farklı bir yerlere gidebilirim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın. İyi bakın kendinize.